Sizlerle Dino Hunter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle arkadaşlar var ya, ben böyle bir silah aldım. Arkadaşlar silahım güzel mi? Şimdi geliştirelim arkadaşlar. Tamam. Sonraki bölümde bir dinozoru öldüreceğimize inanıyorum. En çok bu para getirmemiş. Arkadaşlar en çok para getireni seçiyorum ben. Çünkü param bayağı bir azaldı. Bakın parama bir ya. Sevmesem de ben şurada atamadım. Arkadaşlar bu okyayı bir de söylemiş miydim? O kadar havalıyım ki. Hep bu Reels'taki paralı adama benzedim. Enes Batur paralı adam diyor ona. Zengin bir adam. Para her kapıyı açar. Şaka yapıyorum.
Ayakkabımın bağı çözüldü de o yüzden düştü. Ayakkabını bağlamalısın Mete.
Para.
Yoksa yine düşersin. Ben ayakkabımı bağlamayı bilmiyorum. Merak etme, ben sana öğretirim. İyice izle Mete.
Heh, tamam. Son bir tane.
Kurdele yapıp sıkıca düğümlüyorsun. Çok basitmiş. Ben de
Yes arkadaşlar. Yes.
önce uçukların ipini koluna bağlayalım ki kaçmasın.
Akciğinden bu.
Oo Niloya, tebrik ederim. Bağlama dostu olmuşsun. Teşekkür ederim abi. Başardım, bağladım. Teşekkür ederim Niloya. Bir şey değil Mete.
Spattor'u arkadaşlar, Spattor çok güzel bir dinozor. Sunraptor işte. Sunraptor acayip güzel bir dinozor. Sunraptor görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu şu güzelliği? O kaç? Kaç tane bir mi? Ah, yanlış yere attım.
Ah! T-Rex gibi ısırıyor arkadaşlar bu da. Oh. Biraz başka bir şeye benziyor. T-Rex daha yukarıdan yapıyor çünkü. Arkadaşlar biraz şuraya gidelim bence. Video kaç dakika olmuş? 3 dakika. Tamam. At.
Nasıl bağlanır bu? Vazgeçtim. Ayakkabımı bağlamayacağım. Böyle daha güzel. Niloya ayağın takılırsa düşersin. Seksek oynayamazsın. Bağlamayacağım ayakkabımı. Çünkü ben böyle seviyorum. Hem artık seksek oynamayı da istemiyorum. Top oynayalım mı? Evet, hadi top oynayalım. Ben başladım bile. Hadi bana pas ver. Hadi abi bana da at topu. Yakala. Top sektirmeye bayılıyorum. Hadi Niloya ayak değiştir. Tamam. Düştüm. Düşersin tabii çünkü ayakkabının bağı açık. Sürekli düştüğün için oyun oynayamıyoruz. Oynuyoruz işte. Hem daha ip atlayacağız. Hadi çevirin de atlayayım. 1, 2, 3, 4, 5. Tüh yandım. Niloya bence ayakkabı bağını bağla. Çünkü de seninle oynayamıyoruz. Gel Tospiş.
Kimse kaderin karşısına şimdi tek kalmasın. Bu tek şansımız.
Kızım, neyin var? Ayakkabımın bağı çözüldü. Sürekli üzerine basıp düşüyorum. Bu yüzden oyun oynayamıyorum. Bunda üzülecek bir şey yok ki. Hemen bağlarız bağını. Ama ben ayakkabımın bağını bağlamayı bilmiyorum. Bilmediğim için de çok utanıyorum.
Kaderin mahkumun değerini göster.
Hem merak etme. Ayakkabı nasıl bağlanır? Gerçekten
Ne vurdum gördünüz arkadaşlar.
Bağını bağlamada usta olacaksın.
Yapacağım ya, kafayı taktım, yapacağım ben. Yapacağım.
Hazır mısın? Ayıcık Bobo neredesin? İşte buradasın. O koca patiyi nerede olsa
Sakin ol anne. Tarikus'un sana ihtiyacı var.
Ayıcık Bonbon ne yapacak? Bina yapıyorsun.
Öldürmeyeceğim ya.
Yapmadın anne. Tarikus'tan
Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Makyaj, stil ve alışveriş videoları hazırlıyorum. Bugün de sizlere uzun süre
Kaç.
Bir şehir kurmuşsun. Galiba fareler için ya da minicik filler için bir şehir bu. <laughs> Anladım. Aa, engeller koymuşsun. Pomponu bunların üstünden atlatacaksın, öyle değil mi? Aa, Pompon kadar güzel zıplayan birini bulamazsın.
Bana bir haber verin.
Oo, bu kule çok yüksek.
İnanılmaz, hatırlıyor.
Dur Pompon.
Yürü be mini troll.
Pomponu bu kulenin üstünden atlatamazsınız. Ama böyle çok yüksek.
Yalvarıyorum evlat, şöyle de.
Zavallı Pomponu korkutma lütfen.
Olamaz, öyle demedi. Oh, her şey bitti.
Ne kadar büyük bir stadyum böyle. Seslere bakılırsa çok da kalabalık.
Şöyle dedi. Özür dilerim, yemin ederim benden değil, Petros'undan geliyor.
Acaba ne izlemeye geldiler merak ettim.
Kaderi çağırma sırası geldi.
Aa, birazdan anlayacağım.
Ejderha kahkahası mı?
Oradaki sensin Bonbon.
Oh, ben önce görmemiştim.
Sahneye çıkmışsın. Peki bize nasıl bir gösteri yapacaksın? Çok güzel.
Nasıl benziyorsunuz?
Hey! Pompona bak. O da ünlü olmuş.
Teşekkür ederim Kader.
Pompon bütün bunların üstünden mi atlayacak? Ama bunlar çok yüksek.
Hadi yapacağım arkadaşlar.
İnanamıyorum. Bütün kurallar alt üst oldu.
Artık bu kurallar pek anlaşamazlar.
Hazır. Başla.
Ha?
Dikkatli ol.
O gözyaşlarını ben alırım.
Savaşa hiç gerek yok Taro.
Tamam. Bakın.
Seninkini vereceğim. Çünkü hiçbir ejderha ölümü hak etmez. Bu düşmanım olsa bile.
Tavşan gibi zıplıyor.
Yapacağım bana ne? Yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım.
Şey, Pompon, sence de
Ver.
Pompon bu
Attım. Siz de gördünüz. Attım. Ben sikeyim orospu çocuğu. Anasını sikeyim ben onu. Ben onun anasını avradını soyunu sopunu sikeyim. Anasını sikeyim ben onu.
Neyse ki bitti artık.
Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye. Bye.